Evet arkadaşlar. Geldik düğüne. Bomboş dünya, bomboş, hiçbir şey yok. Arkadaşlar oturacağım. Gelin. Lan oğlum. Böyle kayırsın. Eh, ananı sikeyim. Ben iniyorum valla. Kızmasınlar. Arkadaşlar. Ulan Zilan kim evleniyor? Kim evleniyor?
Ee, Elif teyzemin kaynı da evleniyor.
Hani kaynı? Arkadaşlar burada beni net görüyorsunuz. Bakın. Buradayım. Nasıl oldum? Tam bir trafik polisiyim. Arkadaşlar. Bakın burada ne var? Neyse arkadaşlar, hayat nasıl geçiyor işte. Size söylediğim gibi düğüne geldim, şey oldu. Ee, videonun yarısı değil, başka yineden olacak.
Yoruldum ya.
Arkadaşlar az önce bu salak gitti, davla bastı, vurdu.
Artı <laughs> adam yok sensiz.
Arkadaşlar gelin düğün bahçesine gidelim.
He bam gibi işler.
Gel bak, uyuyor orada bir sürü kişi var. Var. Ağzımdan ne bir şey geldi. Var.
Böcek gel.
Oha.
Ay böcek değil. Oha dolmuş her yer.
Vay be.
Peki. İki YouTube'un
Acaba benim arkadaşlarım burada mı?
şey
Arkadaşlar dükkana geldik. Bak bir tane küçük kola otuz lira oğlum, bu ne ya? Hiçbir şey anlamadım.
meyve suyu şey on T L alalım mı?
Oğlum. Arkadaşlar meyve suyu alacağız. Şimdi gidiyoruz. Meyve suyu alacağız.
İki tane al.
Arkadaşlar şimdi iki tane de meyve suyu alıyoruz.
Al al al.
Amca dört tane meyve suyu aldık.
kırk lira.
kırk lira. on. Bir dakika, on beş.
yirmi ver onu da.
Ben elli T L mi kaldı? Arkadaşlar verdim parayı, on lira kaldı.
Vlog mu çekiyorsun?
Evet.
Ben de çekeyim.
Arkadaşlar bakın burada amca var. Evet arkadaşlar, abi bizim kanala abone olacak. Valla. Şimdi de yiyeceğiz. Ben sonra yine videoyu başlatacağım. Arkadaşlar düğün başladı. Arkadaşlar bakın.
Bence de bakayım Black. Black dedim böyle.
Taylan. Lan Taylan. Taylan.
Arkadaşlar! Orada durar. Ne? Ana ne? Arkadaşlar! Aa, Mirza nasıl? Vlog çekiyorum.
Bırak.
Evet. Arkadaşlar bugün yanımızda Ali Mirza var. Ali Mirza demek istediğin bir şey var mı?
Amcamın düğünü.
Evet arkadaşlar amcasının düğünü.
Barut kaçıyor, barut barut.
Vay vay vay. Arkadaşlar. Elimde oğlum bir sürü şey var. Nasıl arkadaş yapayım? Sen başlatmadın. Başlattım. Ben de başlatmışım. Arkadaşlar çok heyecanlı, abone olun. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ses geliyor mu bilmiyorum ama çok gürültülü.
Evet arkadaşlar buradan geldim. Arkadaşlar bitti. Dilan gel oradan gidelim. Arkadaşlar bakın.
Kanka dün çok kalabalık oldu.
Arkadaşlar bitti, kulağım ağrıdı oğlum.
Ama para da atıyorlar.
Ver para. Lan benim tüm sınıf geldi.
Para para.
Lan dur. Arkadaşlar burada abone ol de.
Ne?
Abone olun de.
Abone olun.
Evet arkadaşlar abone olmayı da unutmayınız. Arayla burada her bok var. Burada nasılsın?
İyi.
Bu benim, sen benim kanalıma bakarsın. Bak vlog kanalı.
Çek çek. Çek.
Dilan, Dilan, la la la. E ben de seni çekerim. Arkadaşlar ben Arkadaşlar bu neydi ya? Kulağım çınladı. Ben bir bu kapıdan geri oraya gideceğim. Bakalım oradan nasıl görünüyor. Arkadaşlar abone olmayı da unutmayın. Valla bir sürü kişi var.
Aman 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 aman. Lan gel buradan gel gel gel. Evet arkadaşlar, size konuşamıyorum valla. Çok garip. Arkadaşlar sütunlara bakın. Evet arkadaşlar, salonun dışına çıktım. Videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı da unutmayınız arkadaşlar. Bana desteğinize çok ihtiyacım var. Çok güzel bir düğündü.
Geri başlatabilirim.